Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olan arkadaşlarımıza özel kapattım. Sizler için Ağustos ayına özel aile falı olsun istedim. Dilerim ki güzel şeyler duyarsınız. Gönlünüzden geçenler çıkar fincanınızda sevgili koçlar. Evliyseniz eşinizle, eşinizin ailesiyle ilgili de izleyip dinleyebilirsiniz bu videoyu. Direkt kendi göbek bağınızla ilgili de izleyip dinleyebilirsiniz. Fincana geçmeden önce bir klasik olan melek kartlarımdan hemen bir melek mesajı çekeceğim sizler için. Ben kartlarımı sizler adına karıştırıyorum sevgili koçlar. Lütfen siz de kartlarıma konsantre olun. Ve bakalım melekler size nasıl bir mesaj verecekler. Şöyle bir tur daha karıştırıp hemen melek mesajınızı fal yorumumdan sonra yorumlamak üzere çektim. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa Ağustos ayına özel aile falı niyetiyle kapattım fincanınızı. Hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek açtım efendim. Hemen anlayan arkadaşlar şöyle bir göz atsın, bir fikir sahibi olsun. Sonrasında ben kendi gördüklerimle devam edeceğim. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Kişiselde sadece tarot açılımları yapıyorum. Bunun altını özellikle çiziyorum. Çünkü tarot bir fal değil, bir enerji okumasıdır. Ben de baktırmak istiyorum diyorsanız WhatsApp ya da Instagram üzerinden benimle iletişime girebilirsiniz. Şimdi tabak gördüğünüz gibi bakın tertemiz, özür dilerim fincan tertemiz bir şekilde elimde şu anda. Bütün sıkıntı burada kaldı. Yani bir kere her şeyden önce şu anda neyle mücadele ediyorsanız, tabii ki aile bakımında olduğum için aile ilişkileriyle ilgili bir sıkıntınız, bir sorununuz, bir probleminiz varsa bu problemlerin, bu sıkıntıların Ağustos ayı ile birlikte azalmaya başlayacağını, hatta biteceğini söyleyebilirim. Bu anlamda hakikaten çok güzel sıkıntıları attığınız, böyle bitirdiğiniz, problemlerden kurtulduğunuz bir ay olacak gibi duruyor. Bir dönüşüm var aynı zamanda. Yani bir şeyler şekil değiştiriyor hayatınızda. Bir değişim, bir dönüşüm var. Bunun her neyse size ve ailenize iyi gelecek gibi. Yani belki evinizi değiştireceksiniz. Belki işinizi değiştireceksiniz. Belki aile içinde bazı kararlar alınacak. Örneğin evliyseniz eşinizle belki oturup bazı kararlar alıp o kararlar doğrultusunda ilerleyeceksiniz. Yani bir şeyler değişiyor, dönüşüyor ve size de iyi geliyor gibi görünüyor. Bu anlamda da çok beğendim. Bu anlamda da hakikaten gözünüz aydın diyebilirim. Bir hasta varsa ailede, bir sağlık problemi yaşayan, bu siz de olabilirsiniz. Yine aile bireylerinizden biri de olabilir. Ciddi bir rahatsızlıkla mücadele eden birisi varsa bir kere o hastayla alakalı Hakikaten pozitif gelişmeler olacak diyor bize burada fincanlı. Yani ciddi bir rahatsızlığı olan bir yakınınız da olabilir bu. Siz de olabilirsiniz. Allah herkese şifa versin bu arada. Ama dediğim gibi böyle hani artık tedaviye cevap verme olabilir bu. Ya da hani böyle uzun zamandır bir rahatsızlık vardır da bir türlü teşhis konulamıyordur. Artık bu durum sizi korkutuyordur. Onun teşhisi konulur ve korkulmaması gereken bir şey olduğunu öğrenirsiniz. Yani böyle hastalıkla alakalı pozitif gelişmelerin olacağı bir ay olacak gibi görünüyor aynı zamanda. Bu anlamda da gözünüz aydın sevgili koçlar. Ve tüylerimi diken diken eden bir durum var. Nedir bu? Böyle bir melek düşünün ki kanatlarını açmış, sizi bir düşmandan koruyor sevgili koçlar. Yani hakikaten size saldırmaya hazır biri var. Bu arada tabii ki hani fiziksel bir saldırıdan bahsetmiyorum. Yani gelip de kavga etmek, işte üzerinize saldırmaktan bahsetmiyorum ama böyle hakikaten belki size karşı, belki aileye karşı içten içe böyle bir düşmanlığı olan, huzurunuzu kaçırmak isteyen birisi var. Aslında büyük zararlar verme peşinde ama ilahi olarak korunuyorsunuz. Yani Allah sizden yana gibi. Bakın çok tüylerim diken diken oldu. Hakikaten o kişi kimse, siz eminim ki zaten tahmin de ediyorsunuzdur. Ne amaçla size zarar vermek istediğini, ne amaçla sizi belki manipüle etmek istediğini, işte insanlara kötü göstermek istediğini ya da ne amaçla sizi çekemediğini tabiri caizse biliyorsunuzdur. Korunuyorsunuz ama hem de ilahi olarak o kişiden korunuyorsunuz diyorum ve hemen tabağa geçiyorum. Şimdi tabak akarken, şekillerin meydana çıkmasını beklerken her zaman olduğu gibi bunun genel bir bakım olduğunu da sizlere hatırlatmak istiyorum. Genel bakımlarda ne diyorum ben hep? Bilen arkadaşlar mutlaka ve mutlaka yükselen burçlarını da takip etsinler. Ve hatta bilen arkadaşlar mümkünse ay burçlarını da izleyip dinlesinler ki kendileri adına daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Bakınız bu önemli bir ayrıntıdır. Bunu lütfen atlamayalım. Bu arada tabakta iyice aktı. Bütün şekiller meydana çıktı. O sıkıntı, o stres gördüğünüz gibi tabaktan da çıktı gitti. Herkes gördüyse, fikir sahibi olduysanız yine kendi gördüklerimle devam edeceğim. Şimdi bir negatif enerji var üzerinizde. Onunla başlamak istiyorum. Bir kem göz enerjisi var. Belki de biraz önce bu bahsettiğim o düşman <laughs> kaynaklı bir kem göz olabilir. Elbette ki bazı işlerinize blokaj koyuyor. Çünkü hani nazar deyip gerçekten hafife almayın ya da ay nazardan ne olur demeyin.
Çatlatmak üzere sizi adeta, öyle diyebilirim ve hane üzerinde sevgili koçlar. Dediğim gibi blokajlar oluşturmuş, bazı blokajlar, yani işinizin gücünüzün rast gitmesi anlamında hayatınızda bazı blokajlar oluşturmuş. En önemli şey bir kere bu negatif enerjiden bir an önce kurtulmaya bakın. Bundan kurtulduğunuz takdirde inanın ki çok daha hem manevi olarak kendi içsel yani o ruhunuz rahatlayacak, hem de işleriniz daha kolaylıkla akacak. Bu arada ne yapmalıyım bilmiyorum diyen varsa yine WhatsApp ya da Instagram üzerinden bana ulaşabilir. Kişisel nazar çalışmalarımla ilgili de bilgi verebilirim. Ama yani blokajlara rağmen bakın bu kadar üzerinizde nazar enerjisi, belki de bunun bir tık üstü olmasına rağmen hakikaten sıkıntılardan da yine kurtuluyorsunuz. Çünkü dediğim gibi ilahi olarak korunuyorsunuz. Yani hem siz hem aileniz ilahi olarak gerçekten korunuyor. Ayrıca bir işe başlama, yani yeni bir iş planı varsa sizin ya da aile bireylerinden birinin, örneğin evlisinizdir, eşiniz bir iş yeri açmak istiyordur ya da işte kardeşiniz işini değiştirmek istiyordur. Yani böyle yeni bir işle alakalı bir plan varsa bu konuda da destekleniyor o kişi. Bu sizseniz, ya siz de olabilirsiniz bu arada, destekleniyorsunuz diyebilirim ve bu değişiklik, bu iş değişikliği, yeni başlangıç hem size hem yine ailenize iyi gelecek gibi görünüyor. Pozitif durumlar var. Böyle ummadığınız güzellikler olabilir. Aile içinde ummadığınız jestlerle karşılaşabilirsiniz. Yani örneğin örnek veriyorum, anneniz çok istediğiniz bir şeyi size alıp hediye edebilir. Örnek veriyorum, eşiniz çok istediğiniz bir yere sizi sürpriz yaparak götürebilir gibi. Yani böyle aile içinde de ufak tefek jestler olacak gibi görünüyor. Bu anlamda da güzel, bu anlamda da şanslısınız. Güzel haberler var. Gerek kendinizle ilgili, gerek aile bireyleriyle ilgili alacağınız yüzünüzü güldüren güzel haberler var. Belki de uzun zamandır beklediğiniz haberler bunlar. Fakat bazı blokajlar sebebiyle zaten geç kalınmış haberler. Ama inşallah Ağustos ayında geliyor. Aile içinde bir fikir ayrılığı yine olabilir. Bir konuda böyle bir çatışmaya girebilirsiniz aile bireylerinizle. Ama uzamayacak. Neyse bu konu, yani hangi konuda fikir ayrılığına düşecekseniz böyle tez vakitte de toparlanacak veya bir fikir birleşmesi olacak diyorum ve kahve yorumumu burada sonlandırıyorum efendim ki zaten beni yakından takip eden herkes bilir ki ben genel bakımlarımda çok detaya girmem.
Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim, daha fazla insan bu bakımlardan faydalanabilsin. Evet, şimdi videomuzun başında sizler için bir de melek kartı çekmiştim ki bu kartlarımın enerjisini çok sevdiğimi hep söylüyorum. Bu kartlarımla soru cevap seansları da yapıyorum ve gerçekten çok başarılı geçiyor. Şimdi kartınızı açacağım ama açmadan önce kendim için, şu tükenen nefesim için bir ricada bulunacağım. Videomu beğendiyseniz realde de beğenerek lütfen beni destekleyin sevgili koçlar. Çünkü hep söylüyorum, en büyük motivasyonum sizlerin beğenileri ve yorumları oluyor. Ve belki ilk defa karşılaştık, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Hatta abone olduktan sonra kanal bildirimlerini mutlaka açın. Çünkü artık sık sık canlı yayınlar yapıyorum YouTube'da ve bunları sürpriz şekilde yapıyorum. Yani planlı programlı haber veremeden yapabiliyorum. Bu yayınları kaçırmanızı istemiyorum. Ben canlı yayın açtığımda bundan haberdar olabilmeniz için de kanal bildirimlerini mutlaka aktifleştirin, açın diyorum. Ve bu arada kartınızı da gördüğünüz gibi ben açmış bulundum. Melekler size güzellik kartını layık bulmuşlar efendim. Etrafını güzelleştir ve güzelliğin hayatının her alanına yansımasını izle diyor. Şimdi bunu elbette ki reel anlamda da bazı güzelliklerden bahsediyor. Yani yaşam alanımızı güzel tutmamız, temiz tutmamız vesaire, bunları evet anlatıyor ama aslında manevi anlamda da sizin enerjinize iyi gelmeyen insanlardan uzaklaşmanız gerektiğini, daha güzel insanlarla bir arada olmanız gerektiğini söylüyor. Alt mesajı budur. Bunu yaptığınız takdirde, kendi enerjinize iyi gelen insanlarla yolunuza devam ettiğiniz takdirde zaten önünüzün açılacağını ve güzelliklerin hayatınıza akacağını söylüyor efendim. Bence herkes alması gereken mesajı almıştır. Burada olan, beni izleyen, dinleyen herkese çok teşekkür ediyorum. İyi ki buradasınız, iyi ki varsınız. Bir sürçülisan ettiysem ki eminim etmişimdir. Her birinizin affına sığınarak sağlıklı, sıhhatli bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum efendim. Hoşça kalın.